Herkese selamlar. Yepyeni bir Minecraft Story Mode bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son bu merdivenlerden yukarı çıkacaktık.
Whatever this is, looks like that's the way in.
Burada kalmıştık. Gidecek yolumuz burası.
After you, dude.
Önden biz gidiyoruz.
Here goes.
Her zaman olduğu gibi. Çıkalım bakalım. En son hatırlarsanız tam olarak burada kalmıştık. Merdivenlerden çıkmıştık galiba. Öyle hatırlıyorum. Biraz geriden de başlatıyor çünkü. Uzun bir ara verdik. Umarım yine severek izleyeceğiniz bir bölüm olur. Nereye geldik lan?
What do you see?
Etrafımıza şöyle bakıyoruz. Çok güzel diyeceğiz.
Please don't say more stairs.
Hayır, merdiven falan yok. Sadece çok güzel olduğunu söyleyeceğim.
It's the most beautiful place I've ever seen.
Güzel bir yer. Ağaçlar falan. Sanki biz buraya cennet de demiştik değil mi?
So bright.
Geçen bölüm. Galiba öyle bir tepki de vermiştim. Gayet güzel görünüyor. Ağaçlar falan. Huzurlu bir yer. Umarım huzurludur. Gerçekten de olay veriyor.
Ah!
Hayır. Lan oğlum.
That's my body, Axel. My broken, battered body.
Bunu da hatırlıyorum bak. Axel birkaç kez
Second.
The ground is almost squishy, like carpet.
adamımızın üzerine düşmüştü. Şeyin üstüne.
Looks funny, too.
Dokunabiliyor muyum? Ağaca bir dokunayım abi.
What in the... It's made of wool!
Yünden. Vay.
This tree, the grass, it's... It's all wool.
Hepsi yünden yapılmış. Oha. Bunlar gerçek değil.
You're telling me that we've been resting all our hopes on this guy, and the whole time he's been building some totally artificial happy land?
Yünden yapılmış. Yapay bir Happy mı? Bilmiyorum.
Well, it's real wool.
Yine de etkileyici diyeceğim ben.
Isn't it pretty impressive that he built an exact replica out of this stuff?
Kesinlikle ya.
Impressively banana pants.
O da ne lan?
We came here for nothing.
Oğlum biraz sakin olsan mı?
What are we even supposed to do now?
Neden böyle davranıyorsun sen?
What's the matter with you? Why are you acting like this?
Sorun ne oğlum?
Just look around, Jesse! If the greatest builder of all time has spent years working on this, what are the chances he's even gonna have that bomb, huh?
Belki bir Zula'da falan tutuyordur.
I've had enough crazy baloney.
Bu kadar şey yapıyorsa onu da yapabilir abi. Bu kadar umutsuzluğa düşmeye bence gerek yok. Sen de mi aynı düşünüyorsun? Boşuna mı geldiğimizi düşünüyorsunuz?
What's his problem? He seems pretty upset.
Bilmiyorum vallahi. Fikrim yok.
I don't know what's eating him.
Gerçekten ne bilmiyorum, bilmiyorum ya. Ne istediğini, ne demeye çalıştığını, sorunu ne? Bunu da bilmiyorum abi. Bir sorun var ama. Petra ile konuşmak istiyorum ben bir. Petra.
Hey, Petra.
Grubu toplayacağız bir araya. Nasıl hissediyorsun diye soracağım.
So on a scale of uh, to uh, how bad are you feeling?
İlk önemsediğim şey şu anda bu.
Somewhere in between, but I'm holding on for now.
Arada bir yerde diyor. Dayanıyorum diyor.
How do you think Soren managed to get out of here without leaving any clues behind?
Sorun nereye gitti diye soralım. Nerede olabilir sence?
He is the greatest builder of all time. If anybody knew how to put in the secretest of secret doors, it's him.
Gizli bir kapı. Hmm, bak ipucu. Bu yerden yürüyebiliriz.
So I'm probably looking for...
Aradığımız şey gizli bir kapı olabilir.
Well, to open a secret door, you need a secret mechanism.
Evet. Gizli bir mekanizma. Evet, bunu da aramamız gerekecek. Doğru söylüyorsun. Bu yer inanılmaz diyeceğim.
Have you ever seen anything weirder than this place?
Daha söyleyeceklerim var. Daha önce böyle bir yer gördün mü diyoruz.
Actually, yeah. I once saw a villager dig a huge trench and fill it with, like, aluminum carrot.
Nasıl? Nerede? Havuç doldurulduğu bir yer görmüş. Peki.
I guess I'm gonna keep looking around.
Etrafa bakmaya devam ediyoruz.
Look away.
Seninle konuştuk. Gidelim bakalım. Ne yapabiliriz? Olivia ve Axel'le de konuşabiliriz. Konuşalım ikisiyle de. İkisi aynı yerde duruyorlar. Aynı anda bir e, konuşacağız gibi.
Thought you could trick me, huh, fake son?
Saati güneş falan.
Well, it's not gonna work.
Nasıl yani?
What's up, Jesse?
Lucas'ın e, canını sıkanını bilmiyorum. Dayanıyor musunuz diyelim bir.
You both doing okay?
Could be worse.
İyi misiniz oğlum? Nasıl gidiyor?
Could be better.
Kararsız bir cevap. Bir şey buldunuz mu peki?
Found anything interesting?
İşe yarar.
Just that button.
Buton. Hmm, bak işe yarayabilir.
Doesn't really seem to do anything, though.
Either of you guys know what's eating Lucas?
Lucas'ın canını sıkanın ne olduğunu biliyor musunuz?
Well, as a longtime observer of human behavior,
Sorununu.
We have no idea.
Fikri yok. Hiç kimsenin Lucas'ın sorununu bilmiyor abi.
Try, you know, talking to him.
Konuş onunla diyor.
I'm gonna keep poking around.
Tamamdır abi. Onunla konuşacağız.
right.
En sonu ona bırakacağım kesinlikle. En son onu bırakmak daha e, sağlıklı bir karar olacak gibi ama bizim dostumuz da burada abicim, neden yani? Bizim evcil hayvanımız da burada. Neden?
Well, at least that's not made of wool.
Yünden değil. Pekala, bu yünden değil.
Must be all sorts of hidden water systems in this place.
Gizli bir su sistemi olabilir. Neden olmasın? Gel bakayım. Şimdi konuşacağız. O butonla da ilgileneceğiz tabii. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Ruben. Ne haber aslanım?
Hey, Reuben.
Trip, trip, trip niye atıyorsun lan? Trip attı bana. Peki. Lucas.
What do you want?
Bu da ne demek ya? Sorunun ne oğlum? Senin cidden sorunun ne Lucas?
What's your problem, Lucas?
Harbiden bak ciddi soruyorum, samimi soruyorum bak, sorunun ne?
Listen, I know I've been prickly, okay?
Evet huysuzsun, bunu kabullenmen iyi bir şey.
But,
Ama ne ama ne ama ne?
Jesse, I think something's wrong with Petra.
Yanlış. Ne var söyle bilelim. Petra. Evet. Nedenini sana söyleyebilirim.
I mean, you have to have noticed.
Evet biliyorum, farkındayım.
The lack of energy.
Ne diyorsun yani?
What exactly are you saying, Lucas?
Açıkla. Tam aç biraz Lucas. Biraz daha açar mısın o lafını? Biraz daha açmanı istiyorum senden.
There's something wrong, okay? Something big.
Büyük bir şey bak, bunu da haklı olabilirsin.
It's not fooling anybody.
Kandıramaz zaten. Kimse kimseyi kandıramaz. Sen de kandıramazsın.
At least not me.
Abicim söyleyeceğim ya. Ben söylüyorum, Petra hasta diyeceğim abi. Yani biri bilsin en azından, farkındasın, yalan söylemiyorum ben.
Look, Lucas, Petra's sick.
Petra hasta. Bak sana dobra oluyorum bak.
How long have you known?
A while, but she asked me not to say anything.
Bir süredir. Kimseye söylemememi istedi.
The Wither infected her with something.
Wither. Wither'la alakalı bir şey enjekte oldu, enfekte oldu yani, tamam mı?
So everything I was worried about is true.
Evet doğru. Hasta abi ama kimseye söyleme.
This is my fault, Jesse.
Evet. Hatan nasıl senin hatan? Ya depresyon girdi diye söylemedim ben ya.
Petra's wither sickness?
Wither hastalığı.
It's because of me.
Nasıl senin hatan lan? Bu senin suçun değil oğlum. Ne anlatıyorsun sen ya?
There's no way this is because of you.
Senin hatan değil ki.
If I hadn't choked, you would have been able to pull Petra out of that tractor beam sooner.
For all we know, Petra didn't get sick until way after that.
Aynen. Başka bir şey de olabilir. Işınla alakası olmayabilir.
Maybe you're right.
Ya kendini suçlamana gerek yok kanka ya. Kendine gel, silkelen bir ya.
If one of our best fighters is sick, do we even stand a chance anymore? And not like we haven't dealt with some grade eight problems before, but
When we stick together, we can do anything, even something that feels impossible.
Birlikte olduğumuz sürece bence bir yolunu bulabiliriz, tamam mı? İmkansız olsa bile bak bu kulağa imkansız geliyordur ama bir çözümünü bulacağız, tamam mı?
it just feels extra impossible now.
Then we stick together extra hard.
İmkansız diye bir şey yok kanka ya. Ekstra birlikte olacağız o zaman. Ekstra imkansızsa ekstra birlikte olacağız. Başka bir şey yapamayız ki.
Okay.
Birbirimizden güç alacağız oğlum.
Just kinda wish Petra would tell everybody.
Başka yolu mu var bunun? Ya evet ben dedim ama dinlemedi işte.
Just make things easier.
Petra'ya söyledim bak. Herkese söyleyemem bunu ama bak kimseye söyleme oğlum, bak bana bayağı bir kızar. Pekala. Seninle konuştuğumuza göre gidebiliriz. Yün zombi. Gel şunu bir bakalım neymiş. Bir etrafı dolaşacağız kesinlikle. Bu arada bu bölümü de çok uzun tutmayacağım. Sizin attığınız beğenilere göre süreyi bir tık daha uzatabilirim. Şu an için bir on iki dakika, on iki dakika olmasını bekleyeceğim bölümün. Ardından da kapatacağım. Bunun sebebini tekrar söyleyeyim. Sizlerin beğenilerini eğer beğeniyorsanız süreyi uzatacağım. yirmi dakika maksimum yapmaya çalışırım. İlginizi çekiyorsa seninle bir şey konuşmayacağım. Düğmeden bahsettiniz. Bu düğme benim ilgimi bayağı bir çekti. Ben bu düğmeyle bilgilenmek istiyorum abi.
Huh, didn't do anything.
Hiçbir işe yaramıyor abi. Bak diyelim ilk önce.
Looks kinda like clouds made out of glass.
Camdan yapılmış bulutlar. Peki. Dinle diyelim. Ne var ne yok. Bir şey duyabilir miyiz?
Sounds like the music is coming through the wall.
Bir müzik sesi duyuyormuş Jess. Peki. Düğme var, bir düğmemiz de burada var. Bu düğmeyle bir şey yapabilir miyiz?
Cool.
Aa. Peki.
İttir.
Huh, didn't do anything.
Peki peki başka bir yerde daha bir şey olmalı. Eğer böyle bir şeyse burada birkaç şey daha olmalı. Bunu böyle bir şey yaptık ama sonrasında ne olacak oğlum? Allah Allah. Merdiven var. Onun dışında da pek bir şey göremiyorum. Dokunabileceğim özellikle bir şey var mı diye dolaşıyorum ama galiba yok. Sen tekrar konuşmaya çalışsam.
Hey, Jesse.
Evet, konuşabiliyor muyuz? Bir çıkış yolu buldum mu diyelim.
You haven't found a way out of here, have you?
Ardından kolla alakalı bir şey söyleyeceğim abi.
Honestly, I haven't even been looking.
Kol benim dikkatimi çekti.
I just... I just need a little alone time right now.
Dakikasını gördüm. Orada yazdığında da görmüş olabilirim. Nasıl gidiyor diyelim.
How are you holding up?
I'm not the one you need to worry about.
Endişelenmen gereken e, ben değilim Petra diyor. Peki. Peki. Anlıyorum. Kolu kapatıyorsun.
I kinda need to get at that lever you're blocking.
Bir çekilebilir misin oğlum? Lucas. Bir çekilirsen harika. Bu kol bir işe yarıyor mu abi? Bu kol bir işe yarayacak mı? Hadi.
Thanks. Yep.
Eyvallah. Sen de konuştuğumuza göre tekrar buraya gidebiliriz. Abi bir şey yapıyoruz ama işe yarar mı yaramaz mı? Onu gerçekten bilmiyorum. Sizlerle de bir konuşacağız ama bir kez daha bu düğmeye bir temasta daha bulunacağım. Üçüncü kez.
Huh, didn't do anything.
Hayır. Hiçbir halt da yok. Ya bir şey olacak ama ya bir tekrar konuşalım. Lucas'la konuştum diyelim.
Well, I talked to Lucas.
Is he okay?
Evet.
That was so unlike him back there.
Abicim e, saklamıyorum ben.
I mean, I know we haven't known him that long, but still.
Yani Petra bana istediği kadar kızabilir. Saklamıyorum ya.
Axel, Olivia, I have some bad news.
Bilmeniz gereken bazı şeyler var. Kötü haberler.
You may have noticed Petra's been falling behind more and more lately.
Petra'yı fark etmişsinizdir durumunu.
She's sick.
O hasta. Ya saklamayacağız abi. Biraz dürüst olmak gerekiyor.
Oh, man. I gotta say something to her.
Söyleme oğlum, söyleme. Hayır, söyle, söyle diye mi söyledim? Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi kafa atacağım sana. Gizli bir kapı var diyecektim. Ee, diyemedim. Buna izin çıkmadı. Gidiyoruz. Buraya bir kez daha gelmeye çalışacağım. Her haber verelim bizden bilsin abi. Söylediğimizi bizden bilsin. Petra, umarım bize kızmazsın.
Hey.
Lucas hasta olduğunu biliyor diyeceğim.
Lucas knows something.
Ya herkes biliyor daha doğrusu.
How much of something?
Ne kadarını mı?
He sees you're not feeling well.
Kendini iyi hissetmediğini görmüş. Üzgünüm.
I'm trying to hide As best I can, but
Belli oluyor artık, yüzünün de bayağı bir rengi gitti.
You take care of you. I'll take care of Lucas.
Lucas'la ilgileniyorum.
I'll be back.
Sen kendi haline bak. Tamam mı? Kendini iyi tutmaya çalış. Söyledik. Olivia ile şeyin yanına tekrar gitmeye çalışacağım. Burada gizli bir şey var abi ama. Laf taşıyıcılığı yapıyoruz resmen ya. Burada gizli bir kapı var abi. Bu net. Bu kesin. Burada gizli bir kapı var da henüz ortaya çıkabilmiş değiliz. Vallahi anlayamadım ha. İlk önce onu dememeliydik. Yanlış yaptık. Lucas. Tekrar geldim.
Hey, Jesse.
You know what? Never mind.
Ne oldu lan? E konuşacaktık. Niye konuşamadık lan? Konuşamıyoruz. Olivia ile Petra ile falan konuşamıyoruz. Hiç kimseyle konuşamıyoruz şu anda. Gizli bir kapı var bence.
Huh, didn't do anything.
Niye hiçbir şey yapmıyor abi, onu anlayamadım. Evet, şimdi geldik. Tekrar aynı konuşmaları <laughs> yaptım. Gizli bir kapı olmalı diyeceğim ilk önce.
I think I'm onto something with this lever puzzle.
Bakalım bir şeyler değişecek mi?
If I can just find the secret door, I know it's gonna open.
Ardından da bu videoyu kapatacağım. Bölümü kapatacağım. Pekala, burada başka bir kol daha olması lazım. Yani bu arkadaşları yaktık ya. Bundan bir tane daha aramamız lazım. Onun da nerede olduğunu şu an bulamıyorum. Bu yüzden de bu videoyu burada kapatacağım gençler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Buradan da bir yol varmış bu arada. Aha. Bu arada hemen burada bir tane daha düğme gördüm. Petra'nın hemen arkasında bir düğme daha varmış. Biz onu fark etmedik konuşmalarda. Evet, bir işe yaradı mı abi? Bir işe yaradı mı? Evet yaradı. Yes. Güzel. Şimdi burada bölümü kapatabilirim işte. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.